Evet, Mob Entertainment'ten yeni bir fotoğraf yayınlandı. Aslında fotoğraflar yayınlandı. Ve biz de bu fotoğraflardaki gizli detaylara bakmaya çalışacağız. O zaman gelsin ilk fotoğrafımız. Gördüğünüz üzere Dog Day'in bir peluşu ve Cadılar Bayramı'na özel olarak hazırlanmış. Üstte yazılan mesajda da seni kabuslarında görecek, yakında yazıyor. Bu sadece peluşun bir satış stratejisi değil bence. Çünkü biz Dog Day'i son kez gördüğümüzde içine Smiling Critters'lar giriyordu ve bir anda bize saldırmaya başlıyordu. Ve ardından da tahmin edebileceğiniz gibi küçük bir kovalama sekansı başlıyordu. Dog Day bizi bir sürü tüpün içinden dakikalarca kovaladı. En sonunda ise Grab Pack'imizden mor eldiveni kullanarak zıplayarak karşıya geçtik. Ve bir kapı Dog Day'in üzerine kapandı. Evet, önemli olan şey de zaten bu. Belki Dog Day ilerleyen chapter'larda tekrardan karşımıza çıkacak. Belki direkt fiziksel olarak, belki de kabus olarak. Bunu ilerleyen günlerde öğreneceğiz. Şimdi bir diğer önemli tweet'e geçelim. Bu da bir Cadılar Bayramı tweet'i aslında. Trick or treat, yani şaka mı şeker mi yazmışlar. Fakat sadece bundan ibaret değil tabii ki de. Hadi fotoğrafa yakından bir bakış atalım. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü karakter bu fotoğrafta toplanmış. Huggy Wuggy, CatNap, Dog Day, Mommy Long Legs, Baba Chops ve birkaç tane daha karakter var. Fakat önemli olan iki karakter var. İlki Yarnaby. Onu ilk defa fragmandan başka bir yerde gördük. Yüzü yine biraz açılmış ve pençelerinin olduğunu görüyoruz. Fakat Yarnaby'nin net olarak gözüktüğü başka bir fotoğraf daha var. Videonun ilerleyen kısımlarında ona da bakacağız. O yüzden şimdilik baktığımıza göre başka bir karaktere geçelim. Aslında o kişi ilk bakışta neredeyse görmenizin imkansız olduğu bir yere konulmuş. Evet, arka kadrajda çatıların üstünde Boxy Boo. Yine vücudu yerine bir kutu haline bürünmüş ve o şekilde duruyor. Belki Boxy Boo bu chapter'da direkt olarak hikayeye girecektir. Çünkü biz onu sadece ve sadece Project Playtime'da gördük. Ana hikayeye hiçbir zaman direkt olarak koyulmadı. Bunun sebebi büyük ihtimalle Boxy Boo'nun hepsinden daha da tehlikeli olması. Yani ne Mommy Long Legs ne de Huggy Wuggy. Boxy Boo'nun gücü onların yanında çok fazla kalıyor. Dolayısıyla şirketin daha da alt katmanlarında. Ve kendisinin şöyle bir huyu var. O hiçbir zaman sizi kandırmakla uğraşmıyor. Siz sadece bu kutu da neymiş derken bir anda ölümle karşılaşıyorsunuz. Ve bu olay saliseler içerisinde oluyor.
Gördünüz mü? Ne kadar da acısız bir ölüm. Ve Boxy Boo bunu yaparken o kadar profesyonelce davranıyor ki yani sadece şu hareketinden bile besin zincirinin üst kademelerinde yer aldığını anlayabiliyoruz. Yani demek istediğim şey, Boxy Boo çok daha güçlü bir karakter. Zaten bunu anlayabilmek o kadar da zor bir şey değil. Yarnaby ve Boxy Boo'yu yan yana koyunca az çok aslında tahmin edebiliyoruz. Yarnaby'yi Chapter dörtte görüyorsak bence Boxy Boo'yu Chapter beşte ya da altıda göreceğiz. Ama bunun dışında Chapter dördün sonunda da bence onu görme şansımız var. Çünkü artık Boxy Boo'yu hikayede görmek istiyorum. Gelsin artık ya. Ama şaka bir yana Boxy Boo şu anlık için çok güçlü bir karakter. O yüzden dediğim gibi onu görme şansımız artık ileriki yıllara aksayacak. O zaman hadi konuyu değiştirelim ve başka bir fotoğrafa geçelim. Evet, gördüğünüz üzere bir web site ve Yarnaby plush'ı satıyorlar. Yani Yarnaby'nin oyuncağı. Bildiğiniz gibi diğer karakterlerin de bir sürü oyuncak çeşidi var. Buraya mailinizi giriyorsunuz ve size çıkış tarihi ile ilgili bilgiler veriyorlar. Fakat önemli olan konu bu değil. Önemli olan şey arkadaki resim. Aslında bu resim sayesinde Yarnaby'nin bütün vücudunu görmüş olduk. Yani dizaynının tamamını artık biliyoruz. Direkt olarak bir aslana benzetmeye çalışmışlar. Gerek pençeli patileri olsun, gerek yelesi olsun. Gerçi bu fotoğrafında pençeleri gözükmüyor ama diğer fotoğrafta gözüküyordu. Chapter üçte bir kediye karşı savaş verirken Chapter dörtte büyük ihtimalle bir aslana karşı savaş vereceğiz. Yani aslında büyük ihtimalle demeye bile gerek yok. Çünkü artık onaylanmış bir şey. Benim asıl merak ettiğim konu Dog Day'i bir daha görüp göremeyeceğimiz. Çünkü dediğim gibi ölüp ölmediği belli değil. Sadece kaybolup gitti. Yani kesin olarak öldü ya da kesin geri dönecek diye bir şey yok tabii ki de. Bunların hepsi sadece birer ihtimal. Ama olur da geri dönerse bize çok büyük yardımı dokunur. Çünkü resmen şu an sadece yanımızda Poppy kaldı. O da bize yardım ediyor mu etmiyor mu belli değil. Dog Day'in son anlarına şahitlik etmiş olsak da bizim Poppy'nin meleği olduğumuzu biliyor. Yani aslında o da iyi niyetli birisi. Belki yaşasaydı birkaç dostumuzdan birisi kesinlikle olurdu. Keza Kissy Missy de öyle. Neye öldü, neden öldü hiç belli değil. Hatta ölüp ölmediği onun da belli değil. Belki hala bir yerlerde yaşıyordur. Şimdi de geçelim günün bence en önemli fotoğrafına.
Gördüğünüz gibi bir Playtime çalışanı bazı şeyler paylaşmış ve yazdığına göre otuz bir Ekim'de oyuna gelecek olan yeniliklerden bahsediyor. Chapter birde küçük düzeltmeler yapılmış ama Chapter ikide yeni gizemler oyuna eklenmiş. Bu da demek oluyor ki belki Chapter ikiye tekrardan bir göz gezdirirsek yeni şeyler bulabiliriz. Yani direkt olarak yeni şeyler, daha önce hiç görmediğimiz gizemler. Bu belki Yarnaby ile alakalı bir bilgi, belki direkt olarak farklı bir karakter ya da Huggy Wuggy, Mommy Long Legs gibi eski karakterlerin farklı bilgileridir. Sırf bazı şeyleri bulmak için Chapter iki oynanır mı bilmiyorum ama eğer denk gelirsek ben videosunu çekerim. Evet, sonuç olarak da ben Boxy Boo'dan hala çok ümitliyim. Dördüncü chapter'ın sonunda görsek bence harika olur. Bunun dışında aslında bugün yeni bir şey daha öğrendik. Hikayenin gelişimine göre eski oyunlardaki bazı şeyler değişebiliyor. Tıpkı daha demin gördüğümüz gibi oyuna yeni gizemler eklenmiş mesela. Yani aslında hikaye bizi tutarsızlıklarla bırakmak istemiyor. Chapter dörtte yeni bir hikaye anlatılacakken tutarsızlık olmasın diye Chapter ikideki bazı şeyler değişiyor. Bu aslında çok da iyi bir şey çünkü hikaye gittikçe karmaşıklaşmıyor aslında. Örneğin F NAF hikayesini dinliyor olsanız her şey çok karmaşık olurdu. Demek istediğim şey, Poppy Playtime'ın hikayesi o kadar derli toplu ki F NAF'ın hikayesi çok karmaşık kalıyor. Uzun lafın kısası Chapter ikide böyle bir değişiklik yapmaları çok iyi olmuş. Hem oyunu sevenlere, hem oyunun hikayesini sevenlere, hem de oyunun hikayesini anlatanlara aslında çok büyük bir iyilik yapmış oluyorlar. Benim fikrimce Boxy Boo'yu Chapter dördün sonunda görebiliriz veya Chapter beşin ya da altının bizzat ana karakteri olabilir. Bunun yanında Dog Day'i ve Kissy Missy'yi görme şansımız da var aslında. Dog Day'den çok da ümitli değilim ama belki Kissy Missy hala yaşıyordur. Fakat bunlara ters olarak belki şöyle bir şey görebiliriz. Prototip belki Kissy Missy'nin aklına girmiştir ve onu ilk defa düşman olarak göreceğiz. Evet, diyeceğim şeyler şimdilik bu kadar. Gördüğünüz gibi Cadılar Bayramı'na özel tweetleri okuduk ve ayrıca bir oyun geliştiricisinin yazdığı mesajı da okuduk. Sizin bu şeyler hakkında düşünceleriniz nedir? Yorumlara yazın. O zaman yine her zamanki gibi yeni bilgiler oldukça ben size aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın ve diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.